Yanlışlıkla videoyu kapattım. Hatırlatayım. Kuzey abime kışkırtma challenge yapıyoruz. Eşyalarını falan böyle. Birazdan odasına geldim, oturduğunda kulaklığının üstüne oturacak. Öyle bir şey koydum. Şöyle yastık altına yorganın üstüne oturacak, yastık kaldıracak. Lan yerden nasıl ses çıktı? Diye ses çıktı yerden. Kışkırtıyoruz, saklanıyoruz ilk. Perdeye saklanıyoruz. Yok lan, perdeye saklanmayalım. Arkadaşlar. Geliyor mu? Arkadaşlar. Hadi gel. Bir dakikadır buradayız. Arkadaşlar. Arkadaşlar sakın evde denemeyin. Anneniz varsa sizi çok pis döver. Ben deniyorum, annem beni dövecek.
Bir de bakma anneannesi için, ben için çok iyi.
Buraya saklandılar. Selamünaleyküm.
İşi yok. Kafa takıldığı zaman.
Arkadaşlar. Dövecek mi? Geliyor herhalde.
Kapıyı kilitlemeye çalışıyorum. Niye? Mehmet odama giriyor.
Allah Allah.
Buradayım babaanne. İçeride değilim.
Arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar selam.
Herhalde herkesin bir kuzeni vardır. Bir dakika. Ayakkabımı giyiyorum. İnşallah. Bir dakika. İçeride değil. Burada da değil. Arkadaşlar.
Efendim. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tek istediğim şu. Ne? Bir de kapısını kilitliyor.
Güzel.
Trolleyeceğim.
Ha, bu tarafaymış ya.
Çok pis trolleyeceğim. Trollenecek.
Gelin gelin.
Çok pis trollenecek.
Bir tane senin yanına koyalım.
Arkadaşlar trollenecek, trollenecek, trollenecek. Çok pis trollenecek. Tamam. Arkadaşlar.
Tamam.
Burada.
Telefonumla bir saat video çekiyor. Hafızamı dolduruyor falan.
Hafızam mı kalmış?
Yo 4 saniye.
Neymiş?
Şimdi 10 saniye oldu. Arkadaşlar. Yalanlar yalanlar. Arkadaşlar işte. Ha, tamam. Arkadaşlar sakın ama sakın bunu denemeyin. Bana vurduğu gibi size de vurur. Çok pis yapıştı. Böyle yapıştırdı. Kulağımı böyle. Çok pis acıdı. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Ne yapacağız? Heh, tamam. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Anlatayım ben size. Şey yapacağız. Ne diyeyim ben? Yani kışkırtıyoruz Kuzey abime. Şimdi o bir yerde kalsın. Odasına girerken çekeriz. Oyun videosu yapıyoruz. Kullandığım elim sağ mı sol mu yorumlara yazın. Ben 100 abone istiyorum. 100 aboneden sonra neyse. Arkadaşlar Kuzey abimin aldığı kutuyu açıyoruz. Aslında biraz saçma da yine de açmıyorum.
Bebek şeyi. Neyse arkadaşlar.
Burada kırar yakındır. Dur bakalım notlar ne geldi.
Bis bu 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 bu.
Göreceğiz. Ben de görmedim.
Dıt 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 dıt. Bu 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 bu. Dı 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 dıt. Bu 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 bu. Tıs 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 tıs. Neyse arkadaşlar. Biraz saçma geldi ama gelebilir. Arkadaşlar ne yapacağız? Düşünelim.
Niye?
Sonra eve gidince de kavga ediyorlar.
Ya iyi bir şey.
Arkadaşlar.
Ama çalışacak.
Ama sınavlar kolay zaten.
Şimdi dur.
Olmaz. Bak bundan sonra süreç için çok zor.
Dur.
Orta bir çok kolay.
Kafama poşet geçireceğim. Yanlarına gideceğim. Acaba ne diyecekler? Arkadaşlar bu
O zaman ortaokulu yer
bildiler. Arkadaşlar tepki ne oluyor lan?
Kesin çekimler. Şunu Emine'nin torununla çekmişler. Böyle bir şey doldurmuşlar.
Bir dahaki videoda, yani bu videoya 100 abone gelirse ya da 50 abone gelirse, 50 ve 50 üstü abone gelirse Toy Box açılımı yapacağız.
Allah Allah, bu hiç
Ama nasıl? Mıknatısla yapacağız. Arkadaşlar merak etmeyin, o video da gelecek. 50 ve 50 üstü abone gelirse. Bir de 50 ve 50 üstü like gelmesi gerekiyor. Aslında 30 like de gerekiyor. 30 ve 30 üstü like gerekiyor. Yoksa o video gelemeye <laughs> şaka yaptım. O video da gelecek. Merak etmeyin. Ama gerçekten o kadar emek veriyoruz bu videoya. Bir 50 ve 50 üstü abone ve 30 ve 30 üstü like istiyorum. Tek istediğim bu. Bir şey istemiyorum. Bir de bildirimleri açın. Alttan zile basın. Alttan zile basın. Attığım videoları öğrenebileceksiniz.
Dökülecek.
Arkadaşlar, kışkırtma challenge başlıyor.
Yatıyorsun evde kalıyor.
Kışkırtma challenge başlıyor.
Ben ne yapayım yani?
Bir dakika. Önce hazırlanalım. Arkadaşlar sakın sakın siz evde denemeyin.
Afiyet olsun annem ya. Yoğurttan bol bir şey yok.
Dur. Arkadaşlar ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Bir dakika. Kışkırtma challenge bölümünde bu birinci bölüm. Arkadaşlar yorumlara yazın ne yapmam istediğinizi ve sizin dediklerinizi yapacağım. Yorumlara yazın. Sizin dediklerinizi yapacağım kışkırtma challenge'da. Kime yapacağım? Kuzen, anne, başka hesaptan da gelebilir. Instagram'a da gelebilir. Kuzen var, anneanne var, anne var, Hülya abla var, baba var. O kadar. Hülya abla gidiyor. Bir dakika. Şimdi
Vişneyi bırakmadılar diyor.
Yiyecekler yesinler, afiyet olsun. Çok da güzel olmuş.
Tamam. Aa,
istedim. Arkadaşlar içme
Yararlı.
koyuyorum.
Bunlar her bir
Bu diyecekler. Bir dakika.
Var şu.
Ya açamıyorum. Sığmıyor. Esneyecek. Lan atletim esneyecek. Sapık demeyin ha. Sapık demeyin ha. Dur. Dur arkadaşlar. Ben bilincimi kaybetmiş bir insanım. Bana yardım edin. Aa, ben bilincimi kaybettim.
Ver telefonu bak bakayım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ver hadi.